Aliağa Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün peyzaj ekibi tarafından kentimizin dört bir yanına dikilen rengarenk çiçekler kartpostallık görüntüler oluşturuyor. Dikilen çiçekler muhteşem görüntüleriyle Aliağa'nın çehresini değiştiriyor. Kentin çeşitli noktalarında çiçek dikimine devam eden Aliağa Belediyesi, park, bahçe, kavşak, meydan ve yol kenarlarını rengarenk çiçeklerle süslüyor. Ayrıca belediye hizmet binası ile Aliağa Gençlik Merkezi önüne dikilen toplam on iki bin lale soğanı da havaların ısınmasıyla birlikte rengarenk çiçek açtı. Sarı, kırmızı ve beyaz renkte açan laleler oluşturdukları görsel şölenle kente ayrı bir güzellik katıyor. Her mevsime özel çiçekleriyle Aliağa'nın yeşiline renk katan Aliağa Belediyesi, bahar aylarının gelmesiyle birlikte mevsime özel çiçek dikimleriyle toprağa nakış nakış işliyor.